Teala işte bir an evvel işte başlayacak bu inşallah. Bu HDP belası da kalkacak inşallah. Şimdi sırayla onlara kayyum mu atanmış? Diyarbakır'ın Sura mı? Sura belediyeye kayyum atanmış. İnşallah bunlar seçimle bunlar eşkıya ya. Adam Demirtaş kalkmış demez mi ki? Bir de diyor ki biz diyor ortağınız buysa diyor biz burada yokuz diyor benim için. Benim ne işim var eşkıyayla ya, seninle beraber olacağım. Adam kalktı PKK terör değil diyor ya. PKK terör örgütü değil diyor. Kim öldürdü bu 33 tane askeri polisi? Bir haftada kim öldürdü bu kadar can? Bu kadar kana kim girdi? Bu kadar insan çoluk çocuk kim yetim öksüz bıraktı? Bir haftada. Bazen harpte bu kadar zayiat olmuyor. Her hafta böyle şehit var. Adam diyor ki terörist değil. Bu adam meclise nasıl sokulur ya? Ben gitsem meclise sokmazlar şimdi. Ulan bunu nasıl sokuyorsunuz da bu terörist eşkıyayı? Bunlar nasıl konuşuyor arkadaş ya? Bunlar, ama ben yeni söylemiyorum bu lafları. Epeydir söylüyorum yani. Şimdi şimdi benim laflarıma geliyorlar. Kusura bakmasınlar. Çok geriden geliyorlar. Aşırı da zayiat veriyorlar. Böyle olmaz. Bu işler düğmeye basılması lazım. Onun için Allah Teala İçişleri Bakanlığı'na da bu gelen efendim kardeşimize Allah yardım eylesin. Muvaffak eylesin. Mensur muzaffer eylesin. Allah ona efendim neler yapması gerektiğini ilham eylesin. Bakın onun gelmesinden sonra güzel faaliyetler başladı. Farkında mısınız? İşte demek ki yani iş yapmayan adamlarla yürünmez. Yürünmez. Allah'a yaramayan, peygambere yaramayan, vatana da yaramaz. Dolayısıyla bak bu bakandan elhamdülillah halkımız memnun oldu. Ve şimdi bu atamadan memnun oldu. Allah hayırlı mübarek eylesin. Şimdi bu PKK ile uğraşmaya başladı. Kayyum işine başladı, değil mi? Allah sonunun tamamını getirmeyi nasip eyle. Mübarek 3 geceler hürmetine, 10 geceler hürmetine, bayram gecesi hürmetine. Akacak bütün kurban kanları hürmetine. PKK'ya asker polisimizin kanlarını haram eyle ya Rabbi. Allah'ım salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem. Bu itibarla Süleyman Soylu kardeşimiz Trabzonlu herhalde, değil mi? Bizim oranın adamı bir farklı olur yani. Kusura bakmayın. Gel gideyim, eğlen geleyim yok yani. İcraat lazımdır. Vatan elden gidiyor, ortalık işgal edilmiş. İller ilçelere girilemez hale geldi birkaç sene evvel ya. Bu işin acil inşallah zaten FETÖ yapıyordu bunu biraz. İkisi birleşiyordu. Allah birliklerini de iptal eyledi. İnşallah öbür tarafı tam imha eylesin. Bu kalanların da bütün şerrinden emin eyleyip tam adrese bombaları yağdırıp bütün kafa takımlarını bir anda helak eylesin.
Amin. Orta düzey yetkililerin epey geberdi. Orta düzey. Fakat o kafalar duruyor. Var ya ayıklar, bayıklar, bilmem neler, eşkıyalar. Onlar duruyor işte. Yahu bunlar an meselesi, istihbaratı vermiyor. Yanlış veriyor Amerika. CIA, Mossad. FETÖ zaten albay, yarbay, emniyet müdürü olduğu için o zamanlar. Şimdi de karışık hala. Kripto var. Yanlış bilgi veriyor. Hemen Kandil'e haber veriyormuş. Bomba var, gidin. Onlar hepsi gidiyor. Bunlar boşuna bombalara yazık ya. Bu bomba bunun kafasına inerse makbule geçer. Kayalara niye bomba atalım yani? Onun için böyle yaptılar. Memleketi mahvettiler. Ya Rabbi sen de onları perişan eyle. Kahru mahvu perişan eyle. Bir eserlerini bırakma ya Rabbi. Bu vatan hainlerinin ya Rabbi zerrelerini bırakma ya Rabbi. Bütün etkilerini, eserlerini mahveyle ya Rabbi. Allah'ım açtıkları kuyulara düşür ya Rabbi. Beddualarını başlarına yağdır indir ya Rabbi. Ateşlerine yandır ya Rabbi.